Savaşa mı gidiyor, düğüne mi gidiyor bilen yok. Yaylalar yaylalar, o zaman da bu türkü menşurdur. Ay akşamdan ışıktır, yüküm şimşir kaşıktır. Yaylalar yaylalar. Sabahleyin erken daha güneş doğmadan Girne'den yol bağladık Anadolu'ya, geldik şimdi Kıbrıs'a savaşa. Takır tukur beş parmak dağlarından vişt vişt uçaklar geliyor.
Hayat Ağacı Pazartesi 22'de Aksu TV ekranlarında.